Evet sevgili izleyenler, bugün iki bin üç K P S S sınav günüydü. Sınav az önce sona erdi. Bakalım öğretmen adaylarımız sınavdan umutlu mu? Sınavları nasıl geçmiş? Ve evet, bir öğretmen adayımız geliyor. Merhabalar.
Merhaba, ben İlker.
Ee, sınavınız nasıl geçti?
Vallahi bu sene ilk senem inşallah olacak. Gerçi çok iyi çalıştım. Kazanmayı umut ediyorum ama herhalde arkadaşlarım da söyledi. Geçtiğimiz günlerde bakan açıklama yapmış. Bu sene az sayıda kadro vereceğiz falan diye. İnşallah olur ama bakalım, bir umut işte. Girdik bize sınav. İnşallah olur.
Peki, başarılar diliyoruz. Teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Öğretmen adaylarının heyecanla beklediği an iki bin dört K P S S sınavı biraz önce sona erdi. Ve bu heyecan içerisinde neler yaşadılar, neler hissettiler, onları öğreneceğiz şimdi. İyi günler diyeceğim ama <laughs> inanmıyorum. Geçen sene röportaj yaptığımız arkadaşımız burada.
Ya bu herhalde kamera şakası mı artık?
<laughs> Yok hayır. Nasıl geçti sınavın? Geçen sene at- atanamadınız galiba.
Şimdi ben de ona bakıyordum da.
Evet sevgili izleyenler, şu an bir okulun önündeyiz. iki bin beş K P S S sınavı biraz önce sonuçlandı ve sınava giren yüz binlerce öğretmen adayı şimdi sınavdan çıkmaya başlayacak ve biz de sınavdan çıkanlarla kısa bir röportaj yapmak istiyoruz, konuşmak istiyoruz. Evet, merhabalar.
Yine mi siz?
Yok artık, yine mi sen İlker?
Kardeşim beni mi takip ediyorsunuz ya? Artık sıkıldım yani.
Hayır, tabii ki seni takip etmiyoruz da.
Daha önce çektiklerinizden zaten rezil oldum. Sanki sorun bendeymiş gibi.
Yok, sorun yok, sen anlat bakalım sınavın nasıl geçti?
Ya sınavım iyi geçse ne olur, kötü geçse ne olur yani. Her sene aynı terane. altmış dokuz alıyorum olmuyor, yetmiş alıyorum olmuyor, yetmiş bir alıyorum olmuyor. Ben beden eğitim mezunuyum. Yıllardır aynı şeyden bahsediyoruz. Devlet atamıyorsa benim suçum ne? Sanki görenler de beni buradan izleyenler de sanki ben gerizekalıymışım gibi davranıyorlar. Kazanamıyorum, olmuyor yani.
Üzülme artık, üzülme, ne diyelim?
Ya ben bir öğretmenim ya, öğretmen adayım. Başka ne iş yapabilirim ki?
Artık inşallah bir dahaki sene ümit ettiklerine kavuşursun.
Ya senesi kalmadı, dört senedir uğraşıyorum ya.
Bugün iki bin dokuz K P S S sınav günü ve her zaman olduğu gibi binlerce öğretmen adayımız bir umut sınava koştular. Ve sevgili izleyenler, sınavımız az önce sona erdi ve sınavdan çıkanlarla bir röportaj imkanı yakalayabilirsek diye bakıyorum. Merhabalar, sınavımız nasıl geçti?
Ne sınavı kardeşim? İyi geçse ne olur, kötü geçse ne olur? Kötü hocam, kötü. Boş.
Anlaşıldı, moraller bozuk ve ben İlker,
Siz mi kardeşim? Yine mi? Çekmeyin ya, çekmeyin. Hayatımı kararttınız ya.
İlker, İlker bir dakika, İlker bir dakika sakin ol, ne oldu anlat bize, sorun nedir?
Ya yedi yıldır peşinde misiniz ya? Şaka mı bu ya? Sizin yüzünüzden tüm Türkiye'ye rezil oldum ya. Tek suçlu ben miyim? otuz üç yaşındayım. Dershaneye gidiyorum olmuyor. Oraya gidiyorum olmuyor. Tek suçlu ben miyim kardeşim? Durmadan beni niye çekiyorsunuz ya?
Bizim seni çekmek gibi bir sorunumuz yok. Sen e, sorunlarını anlat, biz de yayınlayalım işte.
Ya sözlüm terk etti. İşsizim, güçsüzüm. otuz üç yaşındayım. Devlet beni atamıyorsa tek suçlu ben miyim ya? Çekmeyin ya. Çekmeyin ya.
Tamam Murat, çekmeyelim. Tamam, üzülme, üzülme İlker, halledeceğiz, halledilmeyecek sorun.
Ya İlker sınav ne oldu oğlum? Sınav açıklanmış. Ne yaptın sınavları?
Kazanamadım.
Ya ne kadar salak bir adammışsın oğlum sen. Yedi seneden beri bir sınavı kazanamadın lan. <laughs> Allah belanı vermesin lan.
İlker abi ne oldu? Sınav açıklanmış, kazandın mı ya?
Kazanamadım.
Sen gerizekalı ya.
Oo İlker, ne haber? Sınav açıklanmış, ne yaptın? Kazandın mı?
Kazanamadım.
Lan ne gerizekalı adammışsın oğlum sen ya.